Evet dostlarım, Pepe'den ve Floki'den sonra 10x yapabilecek iki altcoin hakkında konuşacağım. Öncelikle ilk coin'imiz 1000 Meme'den bahsetmiştim. ATH üstü 2-3x demiştim. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. 1000 Sats'ta baskılanmış bir fiyat görüyoruz ve yatırımcının bıktırılmış olduğunu görüyoruz. Bu tip coinler her zaman bizim için önemli olmuştur. Ray'da bunu yakalayabildik. Audio'da yakaladık. Audio'da daha gidecek yolumuz var. Burada meme coinler arasında ben Meme USDT ve 1000 Sats'ın önemli bir yeri olacağını düşünüyorum. Yani gerçekten 15 hatta 20x'ler zorlanabilir. Çünkü artık piyasada bir şey var. Artık Bitcoin yükseliyor ve trend yükseliş yönünde. Bir coin yükseldiğinde herkes alabileceğini farkında ve gidebileceği yerin farkında. Artık yani elinde Floki, Pepe tutmayanlar şunu düşünüyordu. Ulan bu %30 yükseldi düşer derken 7x götürdüler. Herkes bunun farkında. Ben şöyle bir alım stratejisi ya söyleyemedim. Stratejisi izleyeceğim dostlarım. Her işlemde bunu Audio'da da yaptık ve Ray'da da yaptık. Her işlemde atıyorum ki bugün bir alsat yaptık, %5 kazandık. %5'in %1'ini 1000 sat satıyoruz arkadaşlar. Ya da Meme USDT hangisini beğenirseniz. Fiyatın hiçbir önemi yok arkadaşlar. Alın girilecek ve sizlerin tutabileceği coinler değil. Volite çok yüksek, çok oynak coinler. Bir gecede %30 düşürüp diğer gece 2x yaptırılabilecek potansiyelli coinler. Dediğim gibi tahtaları boş. Burada fiyat önemsiz olmakla beraber Meme USDT bunun dışında 1000 sat için diyebilirim. Fiyat önemsiz olarak her aldığımız işlemden %1 atacağız. İşte bu şekilde 10x elimizde tutabiliriz. Ha ben öyle almak istemiyorum. Ne yapabilirim? Alayım gireceğim derseniz, yani alayım derken bakiyemin %10'uyla gireceğim derseniz en fazla düşebileceği yer arkadaşlar %18 altı. Ben de diyorum ki hani %25 olsun, 4000'li 5000'li seviyelerden alınabilir. Buralara kademeli emirler verilebilir. Ama dediğim gibi çok voliteli mallar arkadaşlar ve gerçekten ürünler ve sizlerin hani küçük yatırımcının tutabileceği altcoin'ler değil. Sonra bana yorumlarda şey yazmayın. Senin yüzünden aldık. Bu oldu, şu oldu. Gerçekten hani 8000'e geldiğinde falan şuralara bizim arkadaşımız var yan odada. Hani deli para kazandı. Adamlar düşürdü 3000'e, hatırlıyorsunuz. 3000'den sonra bir gece fırlattılar. Hani böyle bir ürün arkadaşlar. Bunu yüksek bakiyelerle tutamazsınız. Shiba'nın Bone grafiğini için aynısını yapacaktır. Ama patlama noktası çok büyük olacaktır ve patlama noktası 2 ay 3 ay içinde gelecektir. Bu süreci iyi değerlendirip diğer coinlerden de çıkmadan biriktirme stratejisiyle alacağız. Bu parayı da başka borsalara atarsanız çok iyi paralar kazanırsınız bu iki coin'den. Çünkü patlamaları çok büyük olacak diyorum. Kısa vade 3x, 1000 saat için uzun vade 10x arkadaşlar. Bu projeyi çoğu insan bilmiyor ve bu bizim için çok büyük bir avantaj. Meme USDT için de aynılarını söyledim. Fiyatın baskılanmış olduğunu ve en ucuz kalmış meme coin olduğunu söylemiştim. Onun için de bakın En çok düşebileceği alan şu an için Bitcoin'de bir kırılım gelmezse %20 çıktı burada da değil arkadaşlar. 2700 seviyelere kadar alın. Ama bu fiyatın Bitcoin'de büyük bir kırılım gelmeyeceğinde de unutulmaması gerekiyor. Yani Bitcoin şu an 58'e kırarsa anlık mumlarla bile zor gelebilir. Hani onu söylüyorum. Burada acele etmeden fiyata bakarak daha kısa bir vaktimiz var. Değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Benim şu an konuştuklarım size mantıksız geliyor ama Ray'da da aynısını yaptık, Audio'da da aynısını yaptık. Çok güzel kazançlara ulaştık. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İşte olay bu. Şu an kimse konuşmuyor ama bir ay sonra insanlar konuşmaya başladığında erkenden yerinizi almanız lazım. Trend böyle oluşturulur arkadaşlar. Ve şimdiden yerinizi alın. Bitcoin'de ufak düşüşler var. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Ses kalitemin de kötü olduğunu biliyorum. Muğla merkezde mikrofon satan varsa lütfen bana ulaşsın. Bulamadım. Hani çok çok teşekkür ediyorum. Sipariş de verdim. 10 gün sonra filan gelir. 10 gün süreci boyunca da beni idare ederseniz çok çok mutlu olurum. Daha anlatacak çok şeyim var size, bilgilerimi aktaracağım. Kendinize iyi bakın. 100 dolar kazanmak için de yorumlardaki KuCoin'le kayıt olarak çark mıdır bir şeyi çevirin işte arkadaşlar. Ben de 3-5 kuruş kazanayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.